Merhabalar, bugün sizlere evde ekmek yapımını anlatacağım. Sarımsaklı ekmek tarifimiz var. Bunun için hamur için malzemeler: yarım adet yaş mayamız, yaş mayamız yoksa kuru mayamız bir paket, bir yemek kaşığı pekmezimiz, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1,5 bardak ılık su ve bir tatlı kaşığı tuzumuz, aldığı kadar un ile bir hamur yapacağız. Hamurumuzu 3 parçaya bölüp fırında pişireceğiz. Diğer taraftan sosunu piştikten sonra hazırlayacağız. Bunun için malzemelerimizi tek tek koyuyoruz sırasıyla. Yarım adet yaş mayamızı alıp hamur yoğurma kabımıza koyuyoruz. Bir yemek kaşığı pekmezi. Biliyorsunuz arkadaşlar 3 çeşit mayamız var. Yaş maya, kuru maya ve instant maya. Hepsini şekerle aktive ediyoruz. Yaş maya ve pekmezimizi elimizle biraz ovduktan sonra ılık suyumuzu ekleyeceğiz. Yararlı bakteriler şekerle aktive hale gelsin diye. Burada ölçmüş olduğumuz 1,5 bardak ılık suyumuz. Mayamız çözüldükten sonra zeytinyağımızı, önceden elemiş olduğumuz unla beraber tuzumuzu ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Pekmez yerine şeker de kullanabilirsiniz. Biz pekmezin o güzel renginden de yararlanabilmek adına pekmez kullanıyoruz. Hamura güzel bir renk ve form verecek. Mayalı hamurlarda unu azar azar ekleyerek hamuru yoğurmanız önemli. Ölçüsü belli bile olsa hamurunuzu azar azar ekleyerek güzelce yoğurmanızı istiyorum. Çokça yoğrulan hamurlar daha güzel, daha kabarık ve daha yumuşak hamurlarımız olur. Hamurumuz biraz toparlandıktan sonra tezgahta iyice yoğurma işlemine devam edeceğiz.
Toparlanan hamurumuzu tezgah üstünde daha iyi kuvvetli yoğurabilmek adına alıyoruz. Elimizden hamurları toplayıp iyice yoğuruyoruz. İyice yoğurduğumuz ve toparlanan hamuru yoğurduğumuz kaba koyup yarım saat 40 dakika dinlendirmeye bırakacağız. Güzelce toparlayıp un serptiğimiz kaba alıp üzerine temiz bir şeffaf poşetle örtüp yarım saat 40 dakika dinlendireceğiz. 40 dakika 1 saat beklettiğimiz hamurumuzu kabından alıp 3 eşit parçaya ayırıyoruz. Hamur kesme aparatı ile bölüp parçalarımızı buna istediğiniz şekli verebilirsiniz ama biz fırından çıktıktan sonra sarımsaklı, kaşarlı, baharatlı harcımızı daha rahat sürebilmek adına baton şeklini tercih ediyoruz. Ama dediğim gibi yuvarlak ekmek şekilleri de verebilirsiniz. Baton şeklinde vermiş olduğumuz hamurumuzu yağlı kağıtlı tepsimize yerleştirdik. Baton şeklinde yaptığımız ekmeklerimizi daha güzel pişmeleri için pekmezli suyla her tarafını fırça yardımıyla ıslatıyoruz. Ekmeklerimiz piştikten sonra bu şekilde de tüketebilirsiniz. Ama dediğim gibi kahvaltılarda çocuklarınızla değişik tarifler ve daha lezzetli olması adına kaşarlı ve sarımsaklı sosumuzla soslandırıp tekrardan fırına vereceğiz. Ama sadece bu şekilde de ekmeklerinizi piştikten sonra tüketebilirsiniz.
Hazırladığımız ve pekmezli suyla ıslattığımız hamurlarımızı çok küçük bir çizikler atacağız. Piştikten sonra keseceğiz zaten. Bu sadece daha şık gözükmesi için. Hazırlamış olduğumuz ekmeklerimizi 180 derecelik fırında yarım saat 40 dakika arasında pişireceğiz. Pişen ekmeklerimizi soslayıp tekrardan fırına vereceğiz. Ekmeklerimiz pişerken piştikten sonra üzerine süreceğimiz sosumuzu hazırlayalım. 2 yemek kaşığı tereyağımız, oda sıcaklığında. 2 diş sarımsağımız, arzuya göre daha azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Bir tutam maydanozumuz ince ince doğranmış. Yarım çay bardağından biraz az zeytinyağımız. Baharat olarak reyhanımız. Yaz mevsiminde daha tazesini de kullanabilirsiniz. Biz şimdi kurusunu kullanacağız. Kırmızı toz biber ve karabiberimiz. Tereyağınız tuzsuz ise bir tutam da tuz atabilirsiniz. Elinizle iyice sürülebilir kıvama gelebilmesi için hamur gibi yoğurmanız, tereyağını daha yumuşak ve sürülebilir hale getirmeniz gerekiyor. Ekmeklerimiz çıktıktan sonra bir bıçak yardımıyla kesip aralarını soslayacağız. İyice karışan ve sürülebilir hale gelen tereyağlarımız hazır. Ekmeklerimiz çıkar çıkmaz aralarına süreceğiz. Fırından çıkan ve ılıyan ekmeklerimizi tamamen koparmadan aralarını şeritler halinde açıyoruz. Koparmıyoruz. Açtığımız hamurlara hazırlamış olduğumuz tereyağlı, sarımsaklı ve baharatlı sosumuzdan sürüyoruz.
Aralara tekrardan sosun yanına kaşarlarımızdan da koyacağız. Olabildiğince koparmadan bu işlemleri yapıyoruz. Sosladığımız ekmeklerin arasına kaşarları veriyoruz. Üçüne de aynı işlemi uyguluyoruz. Biraz da üzerine gezdirip. Üçünü de bu şekilde hazırladıktan sonra bir 10 dakika kadar daha fırınlayıp sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Ekmeklerimiz hazır. Hazırladığımız kaşarlı sarımsaklı soslu ekmeklerimizi 180 derecede 10 dakika daha fırınlayacağız. 180 derecede 10 dakika pişirdiğimiz ekmeklerimiz hazır. Çıtır çıtır. Ekmeklerimizin içi. Evet. Ekmeklerimiz hazır. Afiyet olsun.